Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak, Kova ve Balık burçları için tarot açılımı yapacağız. Öncelikle Oğlak burcundan başlıyorum. Hemen maddi durumunuza bakalım. Şu an için elinizde bir miktar para var. Bununla birlikte huzurlu olduğunuzu görüyorum. Ancak her anda elden gidecek gibi görünüyor. Yakın zaman içerisinde maddi açıdan ciddi anlamda böyle bir tepe taklak olma durumu var. Eğer şu an maddi durumunuz çok çok iyi ise kötüleşecek. Eğer çok kötüyse iyileşecek. Yani maddi durumunuzda tamamen bir terslik olma durumu var. Ama şu anki konumunuza, şu anki durumunuza baktığımda belirli bir noktada elinizde bir para var gördüğünüz gibi. Ee, yani rahatsınız aslında bir yandan ama her anda hani bunu kaybedebilirsiniz. Bakalım yakın gelecek sizi nasıl bekliyor? Maddi açıdan zorluk çektiğinizi görüyorum. Lütfen arkadaşlar harcamalarınıza dikkat edin. Gerçekten ciddi anlamda e, şu an için en ufak dikkatsizliğiniz sizin iki üç hafta sonra yaşayacağınız şeyleri tetikliyor olabilir. İş açısından bakalım, çalışmayanlar için bakalım. Şu an için biraz kısmetlere arkanızı dönmüşsünüz ve sanki çalışmayı çok da istemiyormuşsunuz gibi görünüyor. Ama yakın zaman içerisinde siz kendi işinizi yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Sanki bir yere girip e, bir patronun size e, emirler vermesinden ziyade ya da herhangi birisinin işinde çalışıp ondan maaş almaktan ziyade siz şu an kendi işinizi tasarlıyorsunuz. Yani bunu hayal de ediyor olabilirsiniz ama gerçekten hani ciddi anlamda sadece böyle havada kalacak bir hayal değil. Hani tartıp ölçüyorsunuz. Şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam nasıl olur? Yakın zaman içerisinde birazcık sıkıntılı olduğunuz dönemler olabilir. Ama sonucunda yine de yolunuza devam ettiğinizi, pes etmediği, etmediğinizi görüyorum. Birazcık sabır isteyen bir iş, yorulacağınızı, e, fiziksel olarak ağrılarınızın artacağını ve gerçekten ruhsal olarak da birazcık kendinizi motive etmeniz gerektiğini ve artık hani zorlandığınızı, hani dayan, hadi yap bu işi gibisinden kendi kendinize temkinler vereceksiniz. Ama gerçekten pes etmediğinizi ve kendi işinizi kurmak için e, böyle ilmek ilmek o işin yollarını dokuduğunuzu görüyorum. Çalışanlar için bakalım. Şu anda e, çalıştığınız iş fiziksel şeylerden ziyade mantıkla, e, mantığınızı kullanmanız gereken, mantığınızı çalıştırmanız gereken bir iş. Şöyle bakıyorum. Birkaç insan tarafından baskı altında olmanız sizi biraz sıkıyor. Yani şöyle ki, eğer bir insan size örneğin e, yazarsınız. Bir insan size diyorsa ki, çalıştığınız bir insan, bir şirket, şununla alakalı kitap çabuk yazman gerekiyor ya da bir senaryo yazman gerekiyor acil. Böyle söylediği an sizin yazasınız gelmiyor ya da sanki o, o beceri elinizden gitmiş gibi hissediyorsunuz. Bu yüzden birazcık stres altındasınız. Bu herhangi bir şey olabilir. Örneğin öğretmenseniz size aniden sınav hazırla gibisinden bir şey söylenmiş olabilir.
Her neyse yani birazcık insanlar tarafından yönetilmek istemiyorsunuz. Hani tamam yönetsinler ama süre açısından size verdikleri süre sizi biraz sıkıntıya sokuyor. Bununla alakalı aslında insanların size sürekli şu vakitte şunu yap, bu vakitte bu gelsin, bu vakitte bu elimde olsun gibisinden e, emirler vermesinden ziyade siz kendiniz aslında işi tamamen paket haline getirip önlerine sunmak istiyorsunuz. Yani her adımınızda birilerinin sizi takip etmesi, sizin işi gerçekten hakkıyla böyle iyi bir şekilde yapabilmenizi önlüyor. Çünkü kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Bundan kaynaklı aslında sizin biraz yalnız çalışmaya ihtiyacınız var. Olacak mı? Yüksek ihtimal arkadaşlar olmayacak. Yine bu şekilde e, insanların sizi emirleriyle kontrol ettiğini görüyorum. İlk başta evet güzel gidecek e, eğer yalnız çalışmaya başlarsanız, ama sonrasında birden fark edeceksiniz ki aslında bir insanın sizi bir noktada kontrol etmesi o kadar da kötü bir şey değil. Çünkü e, elinizde birçok veri olacak şu anki işinizle alakalı ve bunların hepsini aslında sıralamaya sokarken hani onu da yaparım, onu da yaparım, o zaten çok eğlenceli, onu da hallederim falan filan diye diye iş işinden çıkılamaz bir noktaya gelecek. Ama şu an bir insan örneğin A görevi, A görevi yarın bitsin dediğinde A görevini yarın bitireceğiniz için aslında işi gerçekten vaktinde ve tam bir paket halinde bitirebilmiş olacaksınız. Süreniz tamamen bittiğinde. Ama şu an paket olarak alıp hani A, B, C bunlar hepsi benim elimde olsun, ben ne zaman istersem o zaman yapayım gibi bir düşünce olursa birazcık sıkıntılı bir dönem geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi aşk için bakalım. İlişkisi olmayanlara baktığım zaman şu anda artık ne olursa olsun umurumda değil diyorsunuz. Yani gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin, bana ne kardeşim moduna geçmişsiniz gerçekten. Bakalım gelecek mi? İki kartım çıktı sizin için. Sizin bir yere gittiğinizi görüyorum, sakinleştiğinizi görüyorum, maddi açıdan rahatlığa girmekle birlikte aşkı birazcık uzakta tuttuğunuzu görüyorum. Ee, şu an gerçekten artık aşk istemeyip biraz daha maddi olaylara veya ee, nasıl söyleyeyim, iş olabilir ya da herhangi bir şey. Aşktan ziyade bir süre maddi olaylara kafa yoracağınızı görüyorum. Çünkü artık gerçekten aşk beklemek istemiyorsunuz. Sanki boşa bekliyor gibi hissediyorsunuz. Ee, ilişkisi olanlar için bakalım. Şu an için birazcık fazla dominantlık koyduğunuzu görüyorum ama bu ilişkinizde şu an için bir sıkıntı arz etmiyor. Bakalım yakın gelecekte birazcık e, ruhsal olarak çöküntüde olacağınızı görüyorum. Bundan kaynaklı da karşı tarafı da birazcık sıkıntıya sokabilirsiniz. Bakalım ilişkiniz nasıl devam edecek iki hafta içerisinde. Ee, size tavsiye verebileceğim şey mutlaka yani sevgilinize tartışın. Ondan hani Ona kötü sözler söyleyin, o size kötü sözler söylesin. Bunlar olabilir şu an ilişkinizde ama bunu asla kimselerle paylaşmayın. Yarın bir gün siz sevgilinizi birisine kestiniz, anlattınız. Ertesi gün siz hani sevgilinizle aranız düzeldi. Bu sefer bu kişi gerçekten güvenilmez çıkacak ve senle tartıştığında diyecek sevgilinize işte bana böyle böyle söyledi senin hakkında ve yine aranız bozulacak. O yüzden şu an sevgilinizle alakalı bir tartışma yaşayabilirsiniz. Size tavsiyem asla üçüncü kişileri ilişkinize sokmayın, asla. Zaten tartışmanız da bu üçüncü kişiler yüzünden çıkacak. Çıkmış da olabilirsiniz bu videoyu izlerken. Ee, bir de evli çiftler için bakalım. Şu anda çok mutlu olduğunuzu görüyorum ve ilişkiyi büyük oranda sizin yönettiğinizi ve bundan kaynaklı da ilişkinizin gayet güzel, düzenli ve mantıklı bir ilişki olduğunu görüyorum. Evliliğiniz güzel yani. Şöyle. İki tarafında inanılmaz bir olgunluğa sahip olduğunu, iki tarafında kültürel açıdan zengin olduğunu görüyorum. İki tarafında kendisine emek veren, kendisini geliştirebilmiş, gerçekten mükemmel bir çiftsiniz şu an. Şu an evli olan Oğlak burçları mükemmel bir çiftsiniz. Gerçekten söyleyecek hiçbir şeyim yok. Nazar değmesin. Ee, bu arada bu fal herkes için çıkmaya da bilir. Bunu da unutmayın çünkü genel bir açılım yapıyorum. Ama baktığım zaman yani mükemmel. Ee, güzel yorumları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene geri yolladım diye yorum yaparsanız falı alıp kabul etmiş olursunuz. Özel olarak baktırmak isteyenler yorumlarda belirtebilir. Eleştirilerinize her zaman açığım ama faldan anlamıyorsun, işte hiç dediklerin çıkmadı falan gibisinden yorumlara gerçekten açık değilim. Beğenmiyorsanız başka kanal izlersiniz. İnanmıyorsanız, atıp tuttuğumu söylüyorsanız siz kendiniz bakarsınız tarot falınıza. Çünkü madem siz bunu söylüyorsunuz, siz biliyorsunuz tarot falı bakmayı. Çünkü böyle söyleyenler var. Ama şu da olabilir. Hani dediklerim çıkmamış da olabilir. Ben illa çıkacak demiyorum. Niye? Çünkü bireysel fal bakmıyorum. Lütfen yorum yaparken bunu unutmadan yorum yapın. Bireysel değil bu. Genel bir fal. O yüzden siz kendinize en uygun kısımları almanız daha iyi olacaktır. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Oğlak burçları. Şimdi kova burçları için kartlarımı karıştıracağım. Şimdi kova burçlarının maddi durumuna baktığımız zaman ellerindeki paranın e, şu anda onları huzurlu ettiklerini ve refah seviyesine ulaştırdığını görüyorum. Mutlusunuz. E, çünkü maddi açıdan yüksek bir kaybınız yok. E, elinizde sakladığınız belli bir miktar para var. E, bununla birlikte aldığınız parayla da bir şeyler de yapıyorsunuz. Bu da sizi mutlu ediyor. Bakalım bir hafta maddi açıdan nasıl olacak? E, maddi açıdan ya çok iyiyseniz, şu an aşırı aşırı iyiyim, hani orta seviyede değilim diyorsanız, e, Kötüleşecek. Eğer çok kötü diyorsanız da, inanılmaz kötü diyorsanız da iyileşecek. Ama orta seviyedeyseniz aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle. Ortaklık görüyorum. Birisiyle birlikte yaptığınız bir işten size para gelecek. Bununla birlikte daha da bir rahatlamaya gideceğinizi görüyorum. İş açısından bakalım. Çalışmayanlar için baktığımızda kafanızda bir miktar e, planlar var. Yapmak istediğiniz işleri aslında az çok biliyorsunuz. Ve birkaç yere de başvurmayı düşünüyorsunuz. Eee... Çok uğraştınız, hatta o kadar çok yere böyle başvuruda yaptınız ki aslında nerelere yaptığınızı bile hatırlamıyorsunuz. Onlardan bir geri dönüş beklediğinizi görüyorum. Yakın zamanda da özellikle bir tanesinden bir sonuç alacaksınız. Size bir haber gelecek, bir geri dönüş yapılacak. Ee, çalışanlar için baktığımızda şu an işinizle alakalı herhangi bir sıkıntınız olmadığını, ancak maddi açıdan e, çok fazla bu işin size yeterli olduğunu düşünmediğinizi görüyorum. Yani işiniz gerçekten sizin için güzel, garanti bir iş ama maddi açıdan sizi tam olarak tatmin edebiliyor mu? Edemiyor. O yüzden birazcık kafanız karışık. Acaba ek iş yapsam mı ya da bir şekilde başka bir yerden para kazanmaya başlasam mı gibisinden bir düşünceniz var. Bu yaptığınız işiniz haricinde elinize başka bir yerden para gelmesini sağlayacak stratejik bir uygulamaya geçeceğinizi görüyorum. Bu videoyu izlerken geçmişte olabilirsiniz arkadaşlar. Aşk hayatınıza bakalım. Ee, ilişkisi olanlar için şu anda bir tartışma içerisinde olduğunuzu görüyorum. Birazcık didişmek var. Ama bu kötü bir şey değil aslında. Tatlı tatlı didişiyorsunuz. Bunu çok fazla abartmadığınız ve işi ciddiye bağlamadığınız sürece gerçekten birbirinizi anlayabileceğinizi ve gerçekten birbirinizin ruh eşi olduğunuzu görüyorum. Ee, ama dediğim gibi mutlaka birbirinize söylenilen bu küçük didişmeleri, şakalaşmaları ciddiye almayın. Ciddiye alırsanız psikolojik olarak e, bulunduğunuz hal, yani kendiniz içinizi karartacaksınız. Bununla birlikte ilişkiyi karartmaya başlayacaksınız. Kedimle benimle beraber başladı. Ee, yani bu şekilde. Ama sakinliğinizi koruduğunuz ve böyle tatlı tatlı didiştiğiniz takdirde gerçekten birbirinizin ruh, ruh eşisiniz ve birbirinizi gerçekten çok iyi anlıyorsunuz. İlişkisi olmayanlar için bakalım. Şu an için maalesef hiçbir kısmetiniz yok. Varsa da sizin hiç haberiniz yok. Bir süre aşktan uzak kaldığınız ve bu yüzden de şu an e, birileriyle konuşup tanışmak için e, biraz korktuğunuzu, endişe ettiğinizi görüyorum. O yüzden sadece şu an bekliyorsunuz. Hani gelen gelir gibi bir kafadasınız. Ve sanki birisinin geleceğini de hissediyorsunuz. Yakın zamanda gerçekten ciddi anlamda böyle o kadar kısmet üst üste denk gelecek ki, yani aşk açısından birçok kısmet gelecek ve sizin de bir tanesini seçeceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten gelen insanlar ee, Öyle hepsine, ay kedim o kadar bağırıyor ki. Yani hepsine karşı böyle bir itici, işte istemiyorum gibi olmayacak. Yani içlerinden bir tanesi e, sizi gerçekten hani bu o diyeceksiniz yakın zamanda. iki üç hafta sonra arkadaşlar yüksek ihtimalle. E, evli olanlar için bakalım. Şu an için evli, evliliğinizle alakalı resmi birkaç sorun olduğunu ve bunu hani düzeltmekle alakalı birazcık düşünceleriniz var. Ee, ancak yakın zamanda sanki düzelteceksiniz de gibi bir çaba sarf edeceğinizi görüyorum. Şöyle. Aynen öyle. Bu resmi şeylerle alakalı birazcık evliliğinizde sıkıntılar olduğunu, olduğunu görüyorum. Yani çok fazla duygusal olarak değil ama resmi olarak böyle bir evrak falan yani bir sıkıntı var. Onu halledeceğinizi de görüyorum yani yakın zamanda konuşulacak. Kova burcu falı da bu kadardı arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Güzel olan şeyleri aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene yolladım diye yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Özel olarak baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirse ben onlara ulaşırım. Şimdi balık burçları için kartlarımı topluyorum. Geldi. <laughs> Şimdi balık burçlarına baktığımız zaman e, maddi açıdan şu anda rahat olduğunuzu, bir sıkıntınız olmadığını e, ve hani elinizde belli bir miktar, ay konuşamıyorum, hep fal sonuna doğru böyle oluyor balık burçları, siz de fark ediyorsunuzdur. E, hep e, böyle bu kart çıktı ya bugün, çok fazla bu kart çıktı. Demek ki genel olarak burçlarda öyle bir şey var. Çok takip etmiyorum astrolojiyi ama sadece böyle fal için yani spesifik olabilmek adına size öyle bakıyorum. Ee, elinizde belli bir miktar para var. Bunu koruduğunuz takdirde rahat olduğunuzu görüyorum. Bakalım iki haftada sizi neler bekliyor. Allah Allah. Az önceki kartlar çıkıyor yani. Cık, karıştırıyorum da. Demek gerçekten öyle yani. Ee, şu an eğer maddi durumunuz iyiyse, çok çok iyiyse yani kötüye dönecek. Çok çok kötüyse iyiye dönecek. Yani maddi hayatınızla alakalı bir şeyin bitişiyle yeni bir şeyin başlangıcı olacak hayatınızda. Tepe taklak olma, değişme durumu var. Ee, yalnız orta düzeydeyseniz herhangi bir sıkıntı genel olarak yok. Şöyle bir bakalım. Bu tabii illaki maddi açıdan inanılmaz kötü bir duruma gireceksiniz ya da inanılmaz zengin olacaksınız gibi bir şey Yerim seni, yerim. Öyle bir şey söylemiyorum tabii ki de ama bir tepe taklak olma durumu var. Örneğin A yerinde çalışıp oradan para kazanıyorsanız orası bitecek. Diyeceksiniz ki bu tamamen kapandı, artık buradan bana para gelmeyecek. Ama B yerinde bir para gelebilir. Çünkü bir şeyin bitmesiyle yeni bir şeyin başlangıcı var. O yüzden hayırlı yani aslında. Böyle dedim diye hemen kötü algılamayın. Ee, aynen. Gerçekten birazcık böyle e, mantıksal düzeyde bakıp e, stratejik olarak konumunuzu değerlendirdiğinizde e, maddi açıdan herhangi bir e, zorluğa siz de girmeyeceğinizi göreceksiniz. Şöyle ilişkisi, aynı ilişkisi ya. İş için bakıyoruz. İş için şu anda yapmak istediğiniz birkaç bir şey var. Aslında yapmanız gereken şeyin birçok bölümünü bitirmişsiniz. Ancak kafanızda birkaç soru kalmış. Yani e, ya bir onay bekliyorsunuz ya da son birkaç böyle e, detaylar var. Bunlar önemli sizin için. Ay şu patilere bakar mısınız ya? Ne kadar tatlış. Neyse, e, şu an birazcık bir şeyler düşünüyorsunuz. Kafanızda bir şeyler var. E, hangisi acaba yani daha hızlı gelir? Hangi işim onaylanır? Böyle bir şey yani. Şu an kedi gelince biraz kafam karıştı. Kusura bakmayın, şöyle birkaç kart daha açıp böyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu an beklediğiniz bir onay var. Bu onayı biraz gelmeyecek gibi. O yüzden siz bu onayın geleceği kuruma veya kişiye gideceksiniz. Birebir konuşacaksınız. Ondan sonra anlaşmaya varacaksınız. Yani aslında siz işinizin büyük bir bölümünü halletmişsiniz zaten. Şu an bekleme aşamasındasınız. O yüzden e, oturduğunuz yerde beklemekten ziyade e, size bu yanıtın geleceği, onaylanacağı ya da her neyse yani bir yerden bir onay ya da bir yanıt gelmesi gerekiyor. Birebir buraya gidip yüz yüze konuşmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Yoksa birazcık maalesef çok beklemeniz gerekecek ve işler uzayacak ve siz de e, umutsuzluğa kapılacaksınız. O yüzden konuşursanız eğer yüz yüze gerçekten e, olumlu bir yanıt alacaksınız ve hani karşı tarafta diyecek ki iyi ki geldin, beklemedin, hani hızlı halletmiş olduk. E, çalışmayanlar için bakalım. Şu anda bir kısmetiniz var arkadaşlar ve öyle zor e, durumda olduğunuz bir zamanda gelmiş ki yani siz de böyle bir şaşırdınız ve gerçekten sizi bu mutlu etti gelen bu kısmet. Ee, yakın zamanda da bu kısmeti kaçırmayacaksınız. Burada çalışmaya başlayacaksınız. Yalnız şöyle ki gördüğüm kadarıyla e, çalışacağınız yerdeki insanlar güvenilir insanlar değiller. Çok ikiyüzlüler. Onlara dikkat edip e, asla kimseyle böyle çok fazla samimiyet kurmamanızı tavsiye ediyorum. İlişkisi olmayanlar için bakalım. Şu an için maalesef bir kısmet görünmüyor ama şu an için yok. Bir hafta sonrası için de görünmüyor.
İki hafta sonrası için görünüyor arkadaşlar. Ancak e, bu sanki sizin biraz birilerine hani sırf ilişkiniz olsun diye yani birazcık onaylayacaksınız ya da bir deneyim hadi aman canım sıkılıyor gibisinden bir düşünce olacak. Bununla birlikte böyle birkaç kişiyle konuşmaya başlayabilirsiniz. Ama maalesef önümüzdeki iki hafta içerisinde hayatınızın aşkı gelmeyecek. Sevgilisi olanlar için bakalım. Ee, şu anda ilişkinizin güzel bir dönemde olduğunu görüyorum. Mutlusunuz, huzurlusunuz. İnsanların ilişkiniz hakkındaki yorumlarını dinlemiyorsunuz. Siz kendiniz karar veriyorsunuz bir şeylere. Ama yakın zaman içerisinde maalesef e, birazcık diğer insanların söylediği şeyleri kafaya takacaksınız eşinizle alakalı. Örneğin birileri evlen diye baskı yapıyor olabilir ya da bu çocuk sana uygun değil, bu kız sana uygun değil gibisinden şeyler söylüyor olabilir. Herhangi bir şey olabilir ama size tavsiyem dışarıdaki yorumlara birazcık kulağınızı kapamanız daha iyi olacaktır sizin için. Ondan sonrasında daha rahat olacağınızı görüyorum. Ee, bir de bir tartışma içerisinde olabilirsiniz. Yüksek ihtimalle bu e, dışarıdan size laf söyleyen insanlardan kaynaklı olabilir. E, ama yine de ilişkinizin yıkılmayacağını ve devam edeceğinizi görüyorum. Evli çiftler için bakalım. E, evli çiftler için de söyleyebileceğim şey, şu anda e, birazcık kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Yani eşinize bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz ama sanki o sizi dinlemiyor gibi. Birazcık kafanızı yormuş e, ve artık eşiniz anlamıyorsa bu işi ben madem tek başıma yapacağım deyip böyle bir planlar yapmaya başlayacağınız iki hafta sizi bekliyor arkadaşlar. Yorumları aldım, kabul ettim. Kötü enerjiyi evrene tekrar yolladım diye yorum yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, abone olup videoyu beğenirseniz de çok çok sevinirim. Özel olarak baktırmak istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz ben size ulaşırım arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.